Evet, çamurlu suyu normal suya çevireceğiz.
Altın bulacağız.
Ya. Çekme la. Süleyman.
Ne oldu şimdi?
Bir şey olmadı.
Gel.
Sen nane yemedin mi?
Ha.
Benim adım U Umut.
Umut.
Evet. Ee, bu köye arkeolog olarak geldim.
Baksana kanka, şunlar değil mi lan?
Bakayım Ayşe. Böyle bir lan yalan söyleme. Evet.
Neyin kavgasını yapıyoruz ya? Şimdi yalandan geldik. Bu arada Çeşit Bol kanalından herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Göstersene şunu bana. Yanımıza yalandan şunu aldık. Bunda sözde şurada, şurada şu çamurun içinde altın bulacağız.
Evet, çamurlu suyu normal suya çevireceğiz. Yanlış biliyorsunuz.
Sizce bulabilir miyiz? Nasıl?
Yanlış biliyorsun.
Ne?
Normal çamurlu suyu normal suya çevireceğiz.
Zeki Müren, Zeki Müren de bizi görecek mi?
Arıtacağız onu.
Şöyle ufaktan, yani su gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim.
Zeki Müren, Zeki Müren de görecek bizi.
Buradan bir şeyler çıkacak inşallah. Bir tane de bulsak.
Hayırlısıyla inşallah olacak.
Sen ne oldu? Ciddiyete büründün lan mikrofonu takınca.
Yok enişte, asla öyle bir şey yok.
Oğuzhan, sen de olsaydın burada güzel bir şeyler olurdu ha.
Evet.
Şimdi burada
Ekinler vermeden kör buzağı toparlamazmış. <laughs>
bu çamurda bir şey bulacağız mı gerçekten?
Evet, bakacağız.
Lan kurbağadan başka bir şey yok ki, bak nasıl zıplıyorlar.
Bugün zaten öğlen yemeğinde kurbağa yemeyi düşünüyoruz. Ne ölmüş?
Bir tane bir şey. <laughs> Kemikleri var mı?
Tüylerim var.
Tüyleri mi var?
Kartal yok. Ulan fare. Oo.
Büyük de la bayağı.
Atmaca mı, kartal mı?
Atmaca atmaca.
Atmaca ölmüş.
Evet. Bakayım mı bir?
Neyine bakacaksın? Bir kalp masajı yap, sen çalıştırırsın onu.
Bakayım bir şöyle. Bir kaldırayım bakayım bir şunu.
Üstünde bak mikrofonun var, suya muya düşeyim deme ha. Çok para verdim. Öyle durma seyirciye doğru.
Evet arkadaşlar. Atmaca bu.
Kanatlarını al. Annem böyle sacın üstünde şey yapıyor.
Şöyle mi? <laughs> Yelpeze.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Sacın üstünde böyle ekmek yapıyorlar ya.
Sacın üstünde ekmek yapıyorlar, kanadıyla sürüyorlar ha.
Evet, kanadıyla böyle.
Ne sürüyor? Yağ mı sürüyor, yumurta mı?
İkisi de. Önce yağ sonra yumurta.
Nasıl süzülüyor bak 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 bak.
Vallahi ben indirirdim onu. Aşağı tepe altına giderdim. Değil mi?
Ne o?
Ne? Ee, ördek.
Ha. Şuraya bir tane kuş kondu.
Atmaca atmaca. Kartal o kartal. Kesin kartal.
O tekerlemeyi söyleyebilir misin?
Al tal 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 kar. Al kal kal tal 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 kal.
Ha. Ha.
Қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыс па, құс ұшпаса құс па. Үміт түбі.
Ha, aferin lan. <laughs> Aa kalktı kalktı bak gidiyor.
Bak.
Ha, bir tanesi de önde. Lan o tarafta bayağı var.
Şimdi ben bunu YouTube'a koyarken utanırım ha.
Enişte bunları ara sıra kes, tamam mı?
Niye?
Ara bölmelerini kes. Ona göre karar ver.
Öbürkü de oğlum poposunu kaşıyor. Nasıl olacak?
<laughs> Biri babasını. <laughs>
<laughs> Sansür mü koyacağız oraya?
Oralara sensör koy. Bip.
Ne koyayım? Sansür?
Bip. Sensör.
Ne koy? <laughs> Göz, gözüküyor mu kurbağalar?
O aşağıdaki yer güzeldi.
Ha bak bak şuradalar.
O
O, orada olmaz oğlum. Bu şey olmaz.
olur olur. Orası güzel.
Ayaklara bak.
Uğraşımız yapmaz.
La bir deneyelim.
Oha ayakları nasıl açmış lan?
Boşa kürek salla. Yapmayı sen.
Evet arkadaşlar, YouTuber'cılar bu tarafa. Kaybolur bak, düşecek bak.
Bizi, bizi bitirdiniz be. Dağın başına getirdiniz.
Boşa kürek sallamayalım.
Şey.
Şurada o değil de inekler falan var. O ineklerin başında bir köpek varsa saldırırsa bize görürsün ondan sonra.
Adem abi. Hadi bakalım. <laughs>
Hadi bakayım.
Buradan cacık olmaz.
Ama aşağıdaki yere bakarsak olabilir.
Aha, kara bir tane inek geliyor lan.
Akıp gitmesi lazım. Bana bak.
He.
Burada olmaz da. Şey var. Gerze'ye giderken orada büyük çay var.
Çok bilen kayınçom.
Yok abi, orada çayda durur mu? Büyük çay değil, böyle dereler.
Yok orada olmaz, burada olmaz. O zaman niye bizi buraya getirdi?
Böyle göletler.
Ulan şu, şu inek şunlara saldırsa da bir içerik çıksa var ya ne gülerim ha.
Siz direkt buraya gidin dedim. Bana bak.
Heh.
Şu ineğe saldırtsana kendini. İnek, inek saldırsın sana bir içerik çıksın.
Bakayım mı bir? Ama şeyi var ama, sahipleri var.
Ne? Tamam işte sana saldırsınlar.
Orada benim define alan.
Bak orayı Ahmet abi kırdı. Define alanı bak, taş kırık ya.
He.
Orayı.
Hadi hadi birisi saldırsın şu ineğe de.
Git bakayım.
İnek de ona saldırsın.
Git bakayım.
İçe... <laughs>
Ben niye gidiyorum? Sen git. Gidersin sen, gidersin. Bakayım mı bir?
Ha bak.
Gel. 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 Meh meh meh.
Köpek geliyor, köpek geliyor, köpek geliyor.
Meh meh meh. Gel. Gelmedi.
Tüh. Bak şu.
Ama biz elimizle mi dolduracağız onu? Dur. O zaman şöyle yapayım.
Tamam dibine doğru. Ha, onun içini dolduracağım. O altını da koy, altını da koysana, o alttan gidecek ya.
Şöyle. Dur. Enişte abi, Ahmet abi gel.
Her yer kuru yer şey e, ırmakta arar, biz kuru yerde arıyoruz.
Atla şöyle ha. Şöyle daya oraya. Alta ha.
Ama burası da bu arada çaymış. Dipten dipten al lan, dipten al lan. Şş, en dipten, en dipten. Ha orada altın var.
Kürekleri yok, şey yok, yalandan gelmişler. Kanka alttan al, alttan, üstü üstten alma. Alttan, şu Ahmet'in ayağın, ayağının dibi tarafından al.
Abi nereden alayım alttan daha?
Hani altın ağır diyorsunuz ya.
Hadi alalım bakalım.
Heh, at onları aslanım. Yapıyorsun lan bu işi.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Ağaç mı dikiyorsunuz?
Şşş, çaktırmayın, şu an gizli bir operasyondayız. Kimseye söylemeyin.
Bu hala gidiyor koca koca taşları alıyor ya. <laughs> La Ahmet şş, dipten dipten al diyorum, dipten.
Ahmet abi sen de altını boşa tutuyorsun. Tamam abi, daha ne kadar dipten alayım? Al.
Tamam hadi onu arıtalım.
Yanlış yaptınız. Tam şu Ahmet abinin ayağını ayağının bastığı yerlerden alsaydın.
Onu diyorum anlamıyor ki. He?
Ahmet abi bu ne? Hepsini toprak doldurdun sen de buraya.
Sen de kameraya boyuna sırtını dönüp duruyor. Ha eline bir şey battı. Ha kanıyor, sansürle.
Aha gel.
Allah'ım ya Rabbim az aşağıda. Tamam hadi.
Yeter lan o kadar.
Yeter yeter. Hadi al gel.
Nasıl edeceğim?
Sen ama belini ağrıyor.
Yok yok sen yap sen.
Ben niye yapayım?
Sen biliyorsun.
Ben bilmiyorum ki, Ahmet abi biliyor.
Yok yok.
Yap bakayım Ahmet abi. O eskiden o mercimeği falan çok karıştırırdı.
La ad, oğlum adam araba sürecek şimdi ya. Sen
Bence
Ben nasıl yapacağız Ahmet Adem abi?
arkada oturuyorsun ne de olsa araba pislenmez.
bence suda ıslatmayın.
Heh.
Yağmur geliyor.
<laughs> Adam nasıl yapacaktık?
Şimdi hayvanların
He nasıl yapacaktık? Batır
He?
öyle değil.
batır komple batır.
Batır suyu al içine kom.
He he iyi ısla. He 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 aferin olacak lan. Ba.
Bak bak bak.
Altından hepsini döktü lan.
Dur abi ıslayayım bir ıslayayım bir dakika ya.
He he. He he öyle öyle öyle.
Bir de bu bu kadar çok olmayacak ki.
Tamam işte öyle öyle atacak işte, çamurunu atacaksın. Ya illa elime aldıracaksın şunu ya.
Hadi gel.
Yok.
<laughs>
Az önce yukarıda şey İsmail oradan ağrı. Küçük at testini yaptı.
Harbi mi?
Ey.
Var mı bir şey? Hissediyor musun?
Hissediyorum. Geliyorlar. Oradalar.
Aha lan orada bir şey gördüm sanki. O da mı saman? He. Yok mu lan? Bir öcük bile mi yok lan?
Var.
Bir şey yok.
Bir daha bak bakayım.
Koca kaya düşmüş içi.
Altındır lan belki ya.
Yok enişte.
Aha orada bir sarılık var lan.
Harbi mi?
Bak in, in, incele incele. Aha şurada lan. Dur dur gördüm. Şu ne? Aa, arı gözüne kondu ya lan.
Konar.
Gözünden de suya. Çekirgeymiş lan. Bak doğaya salıyoruz. Nasıl bir hayvan seversek.
Tabii. Çekme lan! La oğlum kameraya çekiyor lan. Ben kısa L M içiyorum.
Çekme la. Süleyman. Evet. Şu anda altınımızı bulduk. Şu an bu kavanozun içinde. Hafif bir tozla bugün bunu deneyin sayesinde altını bulacağız enişte. Tüpün içinde.
Enişte ne düşünüyorsun?
Şunlar altın değil mi lan?
Aha. O ne lan öyle? <laughs> Var mı enişte bir şey?
Ne bileyim. Çek bakayım dibini, gözüküyor mu bir şey?
Aç da kapıyı, takılacağız lan.
Yok enişte.
Şşş. Adem abi şu dedektörü çalıştır. Şurada bir tara.
Lan şurada bir sürü parlaklık var lan.
Hadi.
Görüyor musun parlaklıklar? O net gözüküyor mu?
Az. Yok.
Çok ince bir şeyler var ama.
Alalım mı enişte?
Alacak gibi değil ki.
Valla. Çok mu ince?
Çok ince.
Enişte ne düşünüyorsun?
<laughs> İşte delinin ipiyle geldik kuyuya.
Buradan bir şey çıkar mı?
Kimin?
Senin.
Ben ne alaka ya?
Şurada parlak.
Baksana kanka şunlar değil mi lan?
Bakayım enişte bir versene.
Enişte
Çek lan kamerayı.
Bir dur bir dur.
çıkıyor hakikaten bak. Biraz burada parlaklık var.
Enişte bir getir şu Adem abiyle bir bakalım.
Ha? Şu güneşe tut, güneşe gel.
Getir bakayım.
Arkadaş güneşte görülmez o. Bak burada arkeolog var. Getirin. Getirin.
Şurada var.
Evet altın.
Lan dolu lan.
Var mı?
Var amca gözüküyor.
Getir bakayım. Enişte ooo. Çok ufak da olsa vardır ya toz taneleri kadar. Vardır.
Var var.
Sen ne diyorsun bu durumda Ahmet Bey? Adem Bey?
Ben olmadığını düşünüyorum.
Nasıl yani?
Çünkü buradan geçen hayvanlar yukarıdan bütün akan
Altınları topluyor mu?
Boku, püsürü.
suyu, boku, püsürü, evet. Az önce de bir tane hayvan buraya işedi.
Hangi hayvanı?
Ee, ismi lazım değil. Umut Göbek.
<laughs> Ver bakayım.
Bütün suyu amonyak gazı karıştırdı.
Taziye attırsın diye yaptım. Enişte suyu az geliyor dedi. Ben de çoğalttım yukarı doğru.
Olmaz öyle iş.
Evet. iPhone on dört Pro Max çalıyor.
Bu kız da beni hiç rahat bırakmıyor.
Alo.
Alo.
<laughs>
Efendim. İyi Uğur, sen ne yapıyorsun?
Var mı enişte?
Lan ne parlıyor lan şunlara bak.
İyi, iyi birader.
Bakayım, bakayım.
Ya köydeyiz ya. Oğlum bana niye göster? Araba çekiyorsun ya?
Sen sen görme.
Ben bakmayayım diye direkt sağa çekiyor adam ya.
Ama enişte, enişte.
Evet.
Var değil mi?
Döne inat ediyorlar.
Bak.
Ee?
Bak ben şunu görüyorum mesela, bak şurada bir tane
Bir dakika.
O, o, almaz
O
var bak mesela.
oraya.
değil de bak şu. Gümüşü gördüm bak.
Oraya almazlar öyle.
Hakikaten ha, var var.
Bak, bak şurada bak, bak. Bak enişte, aha.
Ha, şeyde.
İyi suyun dibine indir.
Gördün gümüşü.
Dur
Hadımköy'de.
Gümüşü gördün mü?
suyun dibine indir.
Gümüşü gördün mü?
Ben bilmem gümüşüm gümüş.
Hmm. Dur şimdi işim var.
Dur şunu dibe indireyim.
Oğlum bulamazsın öyle, bulamazsın.
Gümüşü gördüm ben. Gümüşü vallahi gördüm, billahi gördüm.
Bronz o, bronz.
Olabilir. Gümüş böyle. Bu saat şeyinde.
Evet. Ben arayacağım seni, hadi Umut. Şey, Umut. Bulamazsın öyle oğlum ya.
Vallahi gördüm lan.
Arabayla gitmedin mi gidemezsin oraya.
Vallahi gördüm. Dur bakayım bir.
Hadi görüşürüz.
Enişte bir dur.
Heh. Nereye çekiyorsun lan sen? Hiç bakmıyorum bile. Şöyle çevir ha. Az dik tut lan. Tan. Şöyle tut lan. Tamam mı?
Enişte tam şurada bak. Tam şuradaydı daha demin.
Ben
Vallahi billahi orada. Al lan. Al. Aha. Al. Gördün enişte.
gördüm.
Oğlum.
Aha.
Bak.
Aha lan aha. Al.
Allah aşkına o altın mı?
Ne bu?
Yalan mı söylüyorsun?
Al. Bak şurada üstünde. Bak aha. Gördün mü? Hatta kuruladım etrafını.
Çek elini. Çek elini bir çek elini.
Küfür etme lan. Alamadım bile bak, altın.
Alamadım bile bak. Aha.
Ağır, o kadar ağır alamıyorsun ya.
Aldın.
Orada.
Attı onu da.
Nereye aldın?
Aldın.
Bok aldın.
Aldın lan yok.
Lan orada ya, görmüyor musun kör
Vallahi gitti.
Hani?
gözünü su...
O değil oğlum ya.
Lan o su su.
Su değil ya.
Lan aha su ya.
Ulan minnacık bir şey.
Lan yok oğlum bir şey ya. Tozu bile altın sanıyorsunuz ya. O kadar küçük olmaz oğlum.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Çamur yaptılar. Ne oldu şimdi?
Bir şey olmadı.
Gel.
Sen nane yemedin mi?
Ha.
Ee? Sen niye çıkacaksın buraya?
Yalandan getirdin bizi buraya.
Ee? Getir.
Ah şunu da.
Vallahi ki bizim bizlik ki keyifli bir video oldu ama siz izlerken fazla sövmeyin.
Su nerede? Şimdi şeye başlıyoruz.
Sövecekseniz buna sövün. Senin adın neydi?
Dedektöre başlıyoruz. Benim adım U Umut.
Umut.
Evet. Ee, bu köye arkeolog olarak geldim. Şu anda testlerimizi yapıyoruz. Şu an metreküp hesabına hesaplayacağız. Ve burada define aramaya başlayacağız. Köy ahalisinden izin aldık. Sayın Adem Çal. Bu
Evet. Ben, ben izin verdim.
Belediye başkanı.
köyün reisi, kralı, yani eski çobanı.
O kadar. Evet.
Bu adam burada nerede taş, nerede bayır olduğunu bilir. Sizi alıyoruz Adem Bey, buyurun.
Siz amına koyayım.
Mikrofon sende.
<laughs>
Altını bok bulursun.
<laughs> Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik inşallah. Beğenmişsinizdir diyelim. Bu videoyu yayınlar mıyım onu da bilmiyorum ama hadi bakayım.
Ben yayınlama bunu enişte.
Yani işlem bence.